Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şişle örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı 4 ilmekten oluşuyor. 4 4 şeklinde 4 4 şeklinde ilmeklerimizi taktıktan sonra hemen modelimizin yapılışına geçelim. Kenar ilmeğimi aldım ve buradan iki tane ilmeğimi ters ördüm. 1 ve 2. Tekrar 2 ilmeğimi düz, tekrar 2 ilmeğimi ters, 2 düz ve 2 ters şeklinde devam ediyoruz bu sıramızı. Modelimizin öncelikle kurulumunu bu şekilde yapıyoruz. Lastik örer gibi 2 düz 2 ters şeklinde. Siz yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra üzerine bu şekilde 2 düz ve 2 ters örerekten devam edelim. Ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün arka tarafına geçtim. Yine aynı şekilde ilmeklerimi gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum. Modelim her türlü örgüde kullanılabilecek bir örgü modeli. Hırkalarda, yeleklerde, bebek örgülerinde hemen hemen her türlü örgüde kullanılabilecek bir örgü modeli. Ve bu şekilde bir önden bir arkadan iki defa gittik. Tekrardan yine örgümün ön yüzündeyim ve yine aynı şekilde ilmeklerimi iki düz ve iki ters örerekten devam ediyorum sıra sonuna kadar bu şekilde. Ve tekrar örgümün arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimi göründüğü şekilde iki düz ve iki ters örerekten devam ediyorum. Bu sıramızda yine bu şekilde hemen hızlı hızlı bir işlem yapmadığım için hemen hızlı bir şekilde Ve son kenar ilmeğimi de ördüm ve örgümün ön yüzüne geldim. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve buradan iki tane ilmeğimi ters ördüm ve iki düz ve iki ters ilmeğimin ikinci ters ilmeğimin iki düz ilmeğimi bırakıp ve iki ters ilmeğimin ikinci ilmeğini şu şekilde 1, 2, 3 ve 4 tane sayaraktan alt kısmından bu şekilde bir tane ilmeğimizi uzatalım. İlmeğimize dikkat edelim, kısa bırakmayalım. Çünkü gerdirme olursa örgümüzde toplama oluyor. Buna dikkat edelim. Bu şekilde bir tane ilmeğimi çıkardım ve tekrar 2 düz, 2 ters, yine ördükten sonra düz ilmeğimi örmeden yine ikinci ters ilmeğimin aynı şekilde 1, 2, 3 ve 4 tane bu şekilde ilmeğimi sayaraktan alt kısmından bir tane yine bu şekilde ilmeğimi çıkardım ve tekrardan iki düz ilmeğimi ve iki ters ilmeğimi ördüm. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Ters ilmeğimizi ördükten sonra düz ilmeğimizi örmeden yine ters ilmeğimizin örmemiş olduğumuz ters ilmeğimizin yine aynı şekilde 1, 2, 3 ve 4 defa sayıyoruz. Dördüncü ilmeğimizin ipimizin arasından bu şekilde ilmeğimizi uzatıyoruz. Ve tekrardan 2 düz, 2 ters ve tekrar düz ilmeğimize geldiğimizde örmeden yine hemen 1, 2, 3 ve 4 tane sayaraktan hemen ilmeğimizi çıkartıyoruz. Tekrar 2 düz, 2 ters, yine düz ilmeğimizi örmeden hemen 1, 2, 3 ve 4 tane ilmeğimizin arasından ipimizi uzattık ilmeğimizi ve 2 düz ve 2 ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm ve örgümün arka yüzüne geldim. Yine burada ilmeklerimi 2 ters 2 düz olaraktan örüyorum.
Ve bu şekilde çıkarmış olduğum ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişimi alıyorum tekrardan. Tekrar 2 düz ve 2 ters ve yine ilmek çıkartmış olduğum ilmeğimi yine örmeden sol şişimden sağ şişime alıyorum. Tekrar 2 düz, 2 ters ve örmeden tekrar ilmeğimi alıyorum. Tekrar 2 düz ve 2 ters, yine çıkarmış olduğum ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişime aldım. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Örgümün arka yüzündeyim ve kenar ilmeğimi. Hemen ipim dolaştı. Hemen tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve burada iki tane ters ilmeğimi ördüm. İki ters ilmeğimi ördükten sonra burada çıkarmış olduğum ilmeğimle şu şekilde ilmeğimizi örmeden örgümüzün arka yüzüne çevirdiğimiz için bazen ilmeklerimiz kıvrılma olabiliyor. Bu şekilde düzleyelim ve düz ilmeğimizle birlikte ikisini birlikte örelim. Tekrar ikinci düz ilmeğimizi ve aradaki iki ters ilmeğimi. Yine bakın ipim ilmeğimi şu şekilde düzlüyorum ve iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ikisini birlikte örüyorum. Tekrar hemen ilmeğimi düzleyip iki ilmeğimi birlikte düz şekilde örüyorum. İki ters ve yine iki düz örerekten devam ediyorum bu sırayı da. Ve iki ters ilmeğimi de ördüm. Yine hemen ilmeğimin yönünü düzledim ve iki ilmeğimi birlikte ördüm. Çıkarmış olduğum ilmeğimi ve düz ilmeğimi. Tekrar iki ters ve kenar ilmeğimi. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Yine ilmeklerimi göründüğü şekilde iki düz ve iki ters örerekten devam ediyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Örgümün arka yüzündeyim ve ilmeklerimi göründüğü şekilde örmeye devam ediyorum.
Ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Bir alt sırada soldan sağa doğru çıkartmıştım ilmeğimi ve burada da hemen yine iki ters ilmeğimi ördüm. Bir alt sırada yapmış olduğumu iki ters ilmeğimi ördükten sonra yapmıştım. Burada da iki tane düz ilmeğimi ördükten sonra hemen sağ taraftaki yine aynı şekilde ilmeğimizi 1, 2, 3 ve 4 tane sayaraktan buradan şöyle ilmeğimizi çıkartıyoruz. Hemen çıkarttım ve bunu sağ şişime taktım. Tekrar aradaki iki ters ilmeğimi ördüm ve tekrar iki düz ilmeğimi ördüm. Ve hemen burada yine 1, 2, 3 ve 4 tane ipimi saydım ve şu şekilde örgümün arasından ilmeğimi çıkarttım. İlmeklerimizi biraz gevşek tutalım. Gergin, sıkı tutmayalım. Örgümüzü yoksa toplama yapar. Tekrar iki ters ve yine iki düz ilmeğimi ördüm. Yine 1, 2, 3 ve 4. ilmeğimin örgümün arasından bu şekilde ilmeğimi çıkardım ve şu şekilde açtırdım. Tekrardan iki ters, iki düz ilmeğimi ördüm ve yine aynı şekilde 1, 2, 3 ve 4. Tekrardan ilmeğimi uzattım ve yine iki ters, iki düz ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3 ve 4. örgümün arasından ilmeğimi uzattım ve tekrar diğer ilmeklerimi ördüm. Hemen yine burada 1, 2, 3 ve 4. ilmeğimi ördüm ve hemen şu şekilde ipimi biraz uzatayım, örgüme toplama yapmasın.
İlk sıramızda sağdan sola doğru 4 sıra 5 sıra ördükten sonra 4. sıradan sağdan sola doğru ipimizi çıkartmıştık ve tekrar da modelimizin ikinci uygulamamızda da sağdan sola, ilkinde soldan sağa, ikincide de sağdan sola doğru çaprazlama yaptık. Ve tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Yine çıkartmış olduğum ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişime aldım. Ve buradaki iki ters, iki düz ilmeğimi ördüm. Yine hemen çıkartmış olduğum ilmeğimi yine sol şişimden sağ şişime örmeden aldım. Tekrar diğer ilmeklerimi yine ördüm. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. 2 düz ve 2 ters çıkarmış olduğum ilmeğimi sol şişimden sağ şişime aldım. Tekrar diğer ilmeklerimi, örmüş olduğum ilmeklerimi yine tekrardan ördüm. Ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Burada yine iki ters, iki düz ve burada iki düz ilmeğimi şu şekilde, ilmeğimiz ters geldiği için hemen düzlüyoruz burada ilmeğimizi. Bu şekilde düzleme yapıyoruz ve iki düz ilmeğimi ördüm. Tekrardan iki ters ve yine iki düz ilmeğimi örüyorum. Bakın burada düz geldiği için ilmeğimi bu şekilde hemen şişimin üzerinden geçirdim ve ikisini birlikte düz ördüm. Burası düz geldiği için çevirme yapmadım. Üzerinden geçince denk geldi. Tekrar iki düz ve yine hemen şişimin üzerinden geçirdim ve ikisini birlikte aldım. Tekrar iki ters ve iki düz ve buradaki ilmeğimi bu şekilde düz geldiği için, kıvrılma olmadığı için bu şekilde aldım. Kıvrılmış olan ilmeklerimi de şişimden çıkararaktan düzleyerekten tekrardan örüyorum. Yine bu da düz geldiği için bu şekilde ördüm. Tekrar ve son ilmeğimi de Hemen ipim katlı bir ip olduğu için hemen katı ayrılıyor ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. İlmeklerimi 2 düz 2 ters örerekten devam ediyorum. Bu sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece ilmeklerimizi göründüğü şekilde hemen hızlı bir şekilde örüp örgümün ön yüzünde modelimin kurulumuna devam edeceğim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi burada yine ilk başta yaptığımız işlemi bir tanesini göstereyim hemen. Burada iki ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimden sonra hemen yine 1, 2, 3 ve 4 tane ilmeğimi sayaraktan bu şekilde içerisinden bir tane ilmeğimi uzattım. Ve tekrar 2 düz 2 ters ilmeğimi ördüm. Tekrar diğer ilmeklerimi örmeden yine aynı şekilde 1, 2, 3 ve 4. ilmeğimin içerisinden bu şekilde çıkarttım ve tekrar 2 düz 2 ters ilmeğimi örerekten devam ettim. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ve modelimin büyük hali bu şekilde. Çaprazlama. İlk önce sağdan sola doğru, ikinci modelimizin uygulamasında yine sağdan sola doğru, yani bir sağ tarafa bir sol tarafa şeklinde bu şekilde devam ediyor. Ve burası da örgümün arka yüzü ve burası da ön yüzü. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.